Merhabalar, mutlu pazarlar. Çok önemli, kısacık bir şey anlatmak istiyorum. Çünkü yarın çok özel bir gün. Minik bir videoyla yarın neler oluyor, 3 Haziran neden önemli ondan bahsedeceğim. 3 Haziran günü 6 gezegenin hizaya girdiği, sıralandığı bir gün olmuş olacak. Tabii ki bu kadar güçlü bir etkiyi her zaman yaşayabileceğimiz bir gökyüzü olayı değil. Çok önemli bir an ve bunu nasıl değerlendirmemiz gerekiyor? Ne yapmamız gerekiyor? Ondan bahsedeceğim. Öncelikle bu kadar gezegenin bir arada dizili olmuş olması, iyi gezegenler ve zor gezegenler, bu buradaki bir yığılım her türlü çok güçlü bir enerji demektir. Zaten biliyorsunuz her bir gezegenin kendine ait bir enerjisi, bir misyonu, bir mottosu var ve hepsinin bir araya geliyor olmuş olması, hizaya giriyor olmuş olması her şeyden önce güçlü bir enerjinin açığa çıktığını gösterir. Bu bizdeki olumsuz tarafın da tabii ki çok fazla kafa karışıklıklarını da beraberinde getirir. Ama enerji olarak kendi içimizde de genel enerjide de bunu göreceksiniz. Bu hizalamanın etkisini. Olumsuz tarafında da tabii ki bu kadar enerjinin bir araya geliyor olmuş olması, daha büyük bir enerji oluşturuyor olmuş olması bu hizalamadan dolayı sismik kolay konular, depremler, doğal afetleri tetikleyebilir. Ama bu kadar gezegenin bir araya geldiği ve enerjinin max seviyesinde olduğu 3 Haziran günü aslında bunu daha bizim şansımıza çevirebiliriz. Nasıl? Öncelikle bu kadar güçlü bir enerjiyi dua, dilek ve iyi niyetle geçirmemiz gereken bir gün olarak değerlendirmemiz gerekiyor. Videonun amacı da bu zaten. O yüzden yarın bu kadar gezegen ve güçlü bir enerji var iken isteklerini ve dileklerini yazmak için çok doğru. Ama dedim ya en başında kafa karışıklıklarını da beraberinde getiriyor diyor. İşte o yüzden daha çok net olduğumuz, mutlaka yazın. Yani o da olur, bu da olur. Tabii ki iyilik, sağlık hepimiz için. Mutluluk, huzur, başarı, aşk, bu genel terimler tamam hepimiz için istediğimiz. Ama yarın daha o karışıklık ya da genellemeden ziyade tek nokta atışı bir şeye kanalize olup bunu mutlaka yazın. Yazın ve saklayın ve bu dilek olana kadar. O sizde saklı olarak kalsın. Sonra onu denize, suya bırakabiliriz. O ayrı. Ama öncelikle önemli olan şey yarın için bolluk ve bereketle değerlendirmek. İşte bolluk bereket zamanı dileğimizi yazacağız. Onu mutlaka saklayacağız, kaldıracağız ama bu dileği yazarken çok net bir şekilde yazacağız. Yani genel bir istek değil de şu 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 konularda şunu istiyorum deyip direkt nokta atışı tarifleri Hedefi göstermemiz gerekiyor. Aynı zamanda bolluk ve bereket için yarın iyilik için paramızı harcayacağız. İhtiyacı olan birine para yardımı yapabilirsiniz ya da bir gıda alıp o gıdayı ona verebilirsiniz. Çocukları sevindirelim yarın mutlaka ve hayvanları, sokak hayvanlarını besleyin. Bu paramızı birine iyilik yapmak için harcadığınızda bu size bereket olarak geri dönecektir. Yarın iyilik için, başkalarının mutluluğu için, desteği için bu parayı hareket ettirin mutlaka arkadaşlar. Ve dediğim gibi dileklerimizi yazın. Çok güçlü bir enerji var ve yarın enerjinizi dağıtmayıp tek bir noktaya kanalize etmeyi ihmal etmeyin. İyi olmak, pozitif olmak yarın çok önemli. Dolayısıyla dileğimizi yazsak da bunu gün içerisinde sürekli düşünmek ve tekrar ediyor olmuş olmak. Yarın iyi görünmek, iyi giyinmek, daha çok gülmek, gülümsemek, daha bize iyi gelecek alanlarda, ortamlarda bulunmak, kendimizi hem dışsal hem içsel olarak iyi hissettiğimiz alanlarda bulunuyor olmuş olmak bize her zaman iyi gelecektir. O yüzden yarın çok önemli bir gün. Hem kendimiz için hem evren için iyilik, bolluk, bereket bizimle olsun. Bugünü kaçırmayın. 3 Haziran'ı kaçırmayın. Hoşça kalın.